Herkese merhaba. Bugün sizi tadına doyulmaz bir lezzet yolculuğuna çıkarıyorum. Türkiye'nin zengin yemek kültürünü keşfedeceğiz. Hazırsanız mideler bayram etsin. Türk mutfağı denince akla sadece kebap ve döner geliyorsa çok şey kaçırıyorsunuz demektir. Bu mutfak Osmanlı İmparatorluğundan miras kalan, Orta Asya, Orta Doğu ve Balkanlardan izler taşıyan dev bir lezzet mozaiği aslında. Her bölgenin kendine has tatları, kendine özgü tarifleri var. Mesela güne nasıl başlarız? Tabii ki dillere destan Türk kahvaltısıyla. Beyaz peynir, zeytin, domates, salatalık, ev yapımı reçeller, bal, kaymak ve tabii ki sıcacık simit ya da poğaça. Bu sadece başlangıç. Yanında menemen veya sucuklu yumurta da varsa o kahvaltı saatlerce sürebilir. Bu sadece bir öğün değil, aynı zamanda aileyle ve arkadaşlarla keyifli bir sosyalleşme anıdır. Öğle ve akşam yemeklerinde ise seçenekler sınırsız. Zeytinyağlılar Ege'nin hafif ve sağlıklı yüzünü gösterir. Enginar, taze fasulye, yaprak sarması. Hepsi hem göze hem damağa hitap eder. Ana yemeklerde ise etin yeri ayrıdır. Güneydoğu'nun acılı ve baharatlı kebapları, Karadeniz'in meşhur pidesi, İç Anadolu'nun testi kebabı, her biri farklı bir hikaye anlatır. Peki ya çorbalar ve sulu yemekler? Mercimek çorbası, tarhana, yayla çorbası gibi başlangıçlar içimizi ısıtırken kuru fasulye pilav ikilisi adeta bir milli klasiktir. Bu ev yemekleri anne elinin değdiği o sıcaklığı ve samimiyeti hissettirir. Tatlıya yer ayırmayı unutmayın sakın. Şerbetli tatlıların şahı baklava, fıstıklısıyla, cevizlisiyle baş döndürür. Sütlü tatlılardan sütlaç ve kazandibi ise daha hafif bir final yapmak isteyenler için harikadır. Ve tabii ki her yemeğin üzerine keyifle içilen, sohbetlerin bahanesi olan o mis kokulu Türk kahvesi ve tavşan kanı çay. Gördüğünüz gibi Türk mutfağı sadece yemek yemek değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi, bir paylaşma ve bir araya gelme kültürü. Bu lezzet dolu dünyayı daha yakından tanımak isterseniz kanalımı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki lezzet durağında görüşmek üzere, hoşça kalın.